Sen kırmızı an, yıldızı at O mübarek bayrak İşte bu bayrak Kapkastanlar kaldırdı bizi kaha Yemen gölleri kesilmez kaha Gönlellerinle yitilmedi daha Senin sen kırmızı an, yıldızı at O mübarek bayrak İşte bu bayrak Peskallar yazıldı dalime törkü Mazlumun duası topladı arşı Uğruna yazıldı istiklal marşı senin kan kırmızı yıldızlar, O mübarek bayrak İşte bu bayrak Peygamber kabrinde sabit muhafız Mücahitler bayraktan alıyoruz Unutan var işte yine hatırlatırız Zemin kan kırmızı yıldızlar, yıldıza O mübarek bayrak İşte bu bayrak Ey ay yıldızın azı bayrağım Bu topraklar sana dar geliyor Seni tuğran ellere seni cin sesine dikene kadar yılmayacağım, yıkılmayacağım. Rabbim seni korusun ne yücesin. Tekbir! Allah! Tekbir! Allah! Tekbir! Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, saygıdeğer konuklar ve denli